LGS 2025 6. sorumuz şöyle arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki mavi levhalar ile kare şeklindeki sarı levhalardan yeterli sayıda verilmiştir. Mavi levhanın uzun kenar uzunluğu sarı levhanın bir kenar uzunluğuna eşittir. Peki. Şimdi şekil 1'in çevresinin uzunluğu 13x eksi 5. Tamam. Buna A diyelim. B diyelim. A, B, A, B, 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 A, B, A, B, A, B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8A artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6B, pardon 8B artı 6A eşittir 13x eksi 5'miş. Sonra şekil 2'nin çevresinin uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8A artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6B. 6B, 7B, 8B. 8B artı 8A eşittir 14x artı 2. Taraf tarafa çıkartırsak 2A eşittir 14x'ten 13x çıkarsa x, 2'den eksi 5 çıktı 7. X artı 7. Ne soruyor bize şimdi bu adam? Bunun çevresinin uzunluğunu soruyor. Şimdi buralar A, A, B, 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 B. 2A artı 4B. Şimdi 4B'yi soracak değil mi bize bu adam? 4B. Şimdi o zaman 2A x artı y ise burada yerine yazarım ben. 8B eşittir. 8B eşittir. 2A 3 katı 3x 8B artı 3x artı 21 eşittir 13x eksi 5. Doğru mu? Şimdi buradan aynı 3 katı 3x artı 21 eşittir 13x eksi 25. Şimdi burada 3x'i bu tarafa atarsak 8b eşittir 10x eksi 26. O zaman 4b eşittir her taraf, çünkü 4b'ye ihtiyacım var ya. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 5x eksi 13 olur. O zaman 4b'de 2a x artı 7'ymiş. 4b'de 5x eksi 13'müş arkadaşlar. 5x x daha 6x. O eksi 13 7 daha eksi 6. 6 parantezinde x eksi 1 olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır.